Şöyle bakayım buraya. Abi ne oluyor? Tamam. Bu ne ya? Bam güm bam güm. Şey... Abi dursana bir. Kaçma mekanı yok mu? Allah Allah, ne patlaması bu abi? Dam dum dam dum. Bıyıklı. Bak sen yapıyorsun. Sen yapıyorsan korkmuyorum. Korkmayacağım. Yani korkmuyordum henüz. Ama levye lazım. Abi şu güm gümü kesin ya. Bir sustur. Allah Allah, patla put patla put. Ama kafam şişti. Bıyıklı. Şu ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Abi sürekli bir yerden güm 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 pat küt ses gelip duruyor ya. Abi size, arkadaşlar siz de duyuyor musunuz? Duyanlar like atsın ya. Sürekli bir patlama sesi geliyor. Sizin de kulağınıza geliyor mu ya? Duyanlar like atsın anlayayım. Like patlaması yapalım. Ne yapıyor ben anlamadım ki. Vallahi geliyor. E ben değilim, ben değilim, yapma.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. En son kaldığımız yerden işte devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bakayım buraya. Abi ne oluyor? Bir dakika. Oğlum niye buradayım ben ya? Heh. Mezarın içine düşmüşüm. Tamam. Bu ne ya? Bam güm bam güm. Şu... Abi dursana bir. Allah Allah. Bıyıklı. Oğlum o ses senden mi geliyor? Şöyle F iki yapıyorum hemen. Gündüz moduna alıyorum ve başlıyorum. Çünkü karanlıkta oynamayı sevmediğimi hepiniz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geçen de tam bu bölümde kalmıştık. Burası sanki Hello Neighbor'ın ikinci bölümüne benziyor. Sadece şurada zıplayıp kaçma mekanı yok. Allah Allah, ne patlaması bu abi. Dam dum dam dum. Bıyıklı. Bak sen yapıyorsun. Sen yapıyorsan korkmuyorum. Korkmayacağım. Yani korkmuyordum henüz. Devam etme oğlum, yeter. Allah Allah. Şöyle öteye beriye bakınalım. Gizemlere saldıralım abi. Çok fazla beklemeye gerek yok. Şimdi şurada ne var? Arabalar bilmem neler. Bir tane İngiliz anahtarına ihtiyacımız var. Hemen ön kapıdan içeri dalıyorum. Hiç beklemeyeceğim. Bakalım şimdi. Evet, direkt giriyorum abi. Zaten antin kontin cangır cungur sesler gelip duruyor. Bakalım üst katta yine köpek balığı mı var? Bu sefer köpek balığı yok. Ama levye lazım. Abi şu güm gümü kesin ya. Bıyıklı. Oğlum bak bir yerden ses gelip duruyor güm güm diye, bir sustur. Allah Allah, patta put patta put. Ama kafam şişti. Bıyıklı. Bir el at dostum. Bıyıklının ayak sesleri geliyor. O gelene kadar şuralara bakayım ben. Tam bir şey yok. Abi bir ilginç olmuş burası. Bıyıklı geldi bu arada. Yakalandık. Ya, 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 ne oluyor lan? Hatırladım. Mavi üzerine beyaz puanlı bir elbisesi var bıyıklının. Güzel yani. Sevdim. Bir anda karşımda görünce çok da böyle sevmiş gibi olmadım ama. Abi şu güm güm sesi kesecek bir şey yok mu ya?
Mezarı da kazmış terbiyesiz. Ee biz kürekle ne yapacağız? Sen mezarı kazmış bırakmışsın burada gitmişsin. Aa ne güzel dünya. Bıyıklı. Ha şu, şu İngiliz anahtarını bulalım ya. Dur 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 dur. Tamam tamam gelme. Oğlum zaten burada kaçacak yer yok ki, nereye kaçacağım? Bıyıklı nereye kaçacağım oğlum? Oğlum kaçacak yer yok. Aa, arkadaymış zaten. Tövbe estağfurullah. Bu ne yapıyor ben anlamadım ki. Vallahi geliyor. E, ben değilim, ben değilim, yapma. Allah Allah. Bıyıklı bak lütfen. Neden böyle yapıyorsun? Abicim oğlum ben nereye saklanacağım? Hiç çıkacak yer yok ki. Şu ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Abi sürekli bir yerden güm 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 pat küt ses gelip duruyor ya. Abi size arkadaşlar siz de duyuyor musunuz? Duyanlar like atsın ya. Sürekli bir patlama sesi geliyor. Sizin de kulağınıza geliyor mu ya? Duyanlar like atsın anlayayım. Like patlaması yapalım. Ancak öyle anlarım. Evet şimdi şunun üstüne çıkılır mı? Buradan şuraya. Buradan şuraya. Buradan şunun üstüne. Bunu yapalım. Bunu deneyelim. Bu, bunu merak ettim. Bak şuradan bir kutu var mı? Koli de mi yok? Ha şu olur. Şu iş yapar. Dur bir dakika. Tamam bunu aldık. Evet şöyle bir deneme yapacağım abi. Vallahi çıktım. Yemin ederim çıktım ya. Oh be. Şuradan şuraya hop. Atladım tamam. Oh be şunu da alabiliyorum. Abi ben yaparım dersem yaparım. Kimse bulgurun elinden kurtulamaz. E tamam şunu kıralım abi. Dur. Şunu da şuna alalım. Bıyıklı gelir şimdi. Şöyle şuraya çömelelim, bizi görmez. Lan yok yok dur lan. Oğlum ne güzel görmemişti ya. Bir saniyeliğine görmemişti. Şimdi hızlıca üst kata çıkıyorum. Çıkmıyorum. Bu adam çok terbiyesiz. Vay be direkt üst kata gitti ya. Anladı. O arkaya gitmiştir şimdi. Ben şuradan yukarı çıkayım. Hop. Bakalım ne yapacağız. Çok merak ediyorum. Ben de hemen hızlıca içeri. Bıyıklı oğlum. Bıyıklı bıyıklı mankeni buraya koymuştur. Şu kapının arkasına hemen şunu atalım. Açılmasını biraz engeller hiç çoktan. Şuralara bakalım hemen hızlıca. Şu bam güm seslerden iyice bunaldım. Aa, burada yer gene var. Mekan duruyor. Abi şöyle durur musun? Eyvah orayı kırdık. Bir dakika hemen yukarı kaç. Hemen yukarı kaç. Bu gelmeden yukarı kaç. Tamam. Abi yeşil anahtara ihtiyacım var şimdi. Ne yapacağım ya? Dur. Bıyıklı sakın gelme. Yukarıda kimse yok. Burada mı o?
Vallahi burada ama gelemiyor. Ha! Öyle olursun. Benden kurtulamazsın. Ama ben senden nasıl kurtulacağım? Ben de senden kurtulamıyorum. Abi yeşil anahtar nerede? Acil gidip yeşil anahtarı bulmam lazım. O yüzden bıyıklıya yakalansam da başka çaresi yok. Yeşil anahtarı bulmak için şöyle şunun altına girsek. Ne oluyor lan? Bura iyice birbirine... Aa, yeşil anahtar burada olabilir. Dur bir dakika. Bıyıklı sen bir gez. Yeşil anahtarı bulacağım. Dostum. Dostum yeşil anahtar nerede? Oğlum nerede? Bıyıklı yeşil anahtar nerede? Şurada mı? Yok. Burada mı? Burada mı? Vay, bir şey yaptım. Ne yaptım? Nereye açtım? Abi bir yeri açtım ben. Yukarıda bir yerimi açtım. Hayır. O bir koldu bak. Vallahi o bir koldu. Vıyık diye döndü. Bıyıklı dur bir dakika. Bıyıklı ya bir yeri açmıştım ya. Nereye açtığımı söyler misin bıyıklı? Ay, garajı mı açtım yoksa? Hayır. Garaj falan açmadım ben. Abi o nereye açtı? O kolla bir yeri açtım ben ya. Ha orada. Tamam. Bıyıklı oraya gitti. Hemen ben yukarı mı gitsem? Nereye gitsem bilemiyorum ki ya. Abi yeşil anahtar ne olur şurada olsun. Aa burada. Burada da. Abi bu niye donmuş? Ha dur. Burada mı bıyıklı? Şurada ne var? Bıyıklı bir gelme. Bıyıklı bir gelme. Tamam bir dakika bir dakika. Buldum. Yeşil anahtarı eski sistemle halledeceğim. Şunu dolduralım. Doldurup buhar üfleyeceğim abi. Başka çare kalmadı. Oldu galiba. Şunu kenara koy abi. Bunu buraya bırak. Abi işe yara ya. Abi çalışsana. Olmuyor. Buhar sistemi bozuk. Büyük ihtimal burada sadece yeşil anahtarı alacağız. O yeşil, yeşil anahtarı almak için de buzu eritmemiz lazım. Onun yöntemini henüz bilmiyorum. Bıyıklı çıkmışken hemen bir üst kata doğru yol alalım abi. Şöyle. Ha bura açık. Ha vay be, bagaj anahtarı ver abi be. Ver abi be. Bıyıklı yakalayabilirsin beni artık. Hiç problem yok. Al ben de bagajı açarım. Hop. Bittin bıyıklı be. Oğlum bagaj da sürekli şurayı açıyor ha. Hiçbir mantığı yok. Evet, İngiliz anahtarını aldık abi. En önemli noktalardan bir yere geldik. Burada başka bir şey var mı? Hani böyle bir kol mol çekeriz de bak bu sıcak mekanizma var burada ha. Bu belki şeyi eritir. Eritir mi? Eritsin ne olur yani, eritmesini çok isterim. Şu üst kata bir çıkalım bakalım. Şu çatıya bir gidelim. Hemen buradan doğru hop.
Abi be, hallettik be. Hemen şuna da hop. Evet, yukarı çıktık. Ulan levyeyi bırakmıştım ben. Levyeyi almaya aşağı inmemiz lazım. Ve hop yukarıdayız, tamam. Şimdi şunları hemen hızlıca bir sökelim. Açıl abi, açıl açıl, çekil. Tahtaya bak maşallah, bıyıklıya bak oğlum, dünyayı mı kapatıyorsun, ne yapıyorsun oğlum, bu kadar büyük tahta koyulur mu buraya ya? Çok çok tavan arası yani. Her türlü çözeceğim garanti yani. Ne uğraşıyorsun? Ben, benimle uğraşma bıyıklı ya. Benim çözemeyeceğim bölüm yapma ihtimalin yok senin oğlum. Oğlum çok mu attım onu ben? Ya, tamam orada dursun, lazım olur diye oraya fırlattım. Şimdi şöyle bir sağa sola bir bakalım ne var ne yok. Şu şurada dursun, şimdi mıknatısa falan kaptırırız, bir de sıkıntı yaşamayalım abi. Şunlar sökülüyor mu? Hayır, tamam. Buradan çatıya doğru çıkacağız. Hah, buldum. Çok önemli mekanizma. Hadi görüşürüz önemli mekanizma. Hiç yoktan gayguy gayguy sesinden kurtulduk arkadaşlar. Yani şu patlamalar da olmasa tamamen rahatlayacağım. Yani bir patlama sesi kaldı. Onun dışında bir şey yok burada. Şöyle öteberi bir şey var mı diye bakıyorum ama burada bir şey olmadığına kanaat getirdim. Şuradan yukarı bir çıkalım. Hop. Evet, yeni bir mekandayız. Burada ne var? Mantar tabancamız var. Alalım abi. Şuralara bakalım. Bir şey yok. Tamam. Şunun içinde tamam, tamam bir şey yok. Evet. Ee, burada başka başka bir şey yok ama şu yeşil anahtarın hala merak ediyorum. Yani yeşil anahtarı ne yapacağız abi? Yani neyi durduracağız? Neyi dondurmayı neyle engelleyeceğiz biz? Onu hala çözebilmiş değilim. Bir de şu Allah'ın iyiliği patlama sesi var ya, bir de ondan kurtulsam dünyalar benim olacak. E şöyle bir yukarı daha çıktık. Burada çok önemli bir şey yok galiba. Buradan yukarı devam edemiyoruz. Şuradan çıkacağız galiba. Aynen. Şöyle hop. Bura minik bir üçüncü bölüm. Yarım bir iki... Vay be! Yeşil anahtarı kapatmanın yöntemi. Sonunda buldum. Evet, uzun sürdü ama. Bıyıklı! Çatıdan aşağı doğru geliyorum bak. Çatıdan yavaş yavaş. Bir dakika. Orada değil, burada değil. Allah Allah, yavaş yavaş dedim, ağzım burnum düzlendi. Bıyıklı, camları tamir et. Hadi bakalım. Benle uğraşmanın... Özür dilerim, tamam bir dakika. Adam ne hızlı ya. Gel bakalım, gel. Gel buraya gel. Adama bak. Oğlum başka zaman olsa uçak gibi gelirsin. Tamam, o şimdi gelecek oraya. Aa, buraya niye geldi bu? Gelme, gelme. Gelme bana. Bana gelme. Bana gelme. Yaklaşma bana.
Kapat kapıyı. Gel lan. Gel gel. Artık seninle hesaplaşma zamanı gelmişti. Gel bakalım. Neredesin? Eski ben değilim artık ben. Gel. Gel oğlum. Her yerleri kırıp dağıtacağım. Uzaktan göremiyor galiba lan. Bu kör falan mı? Ha doğru, biz gece modunda oynuyoruz. Baksana. Normali bunun bu. Ha bu ondan göremiyor beni. Yürü git. Şu anahtarı hemen alayım şuradan ben abi. Aldım. Son anda be. Vallahi son anda. Bıyıklı var ya, beni şimdi tanıyacaksın. Al lan al. Bak benim kim olduğumu şimdi anla. İstediğim an her yere girebilecek kişiyim ben işte. Benle uğraşmaman gerektiğini şurayı açtıktan sonra galiba anlayacaksın. Hey! Dostum. Geldim ben geldim. E Apple Gold. Hayırlısı. Yani olabilir. Apple'lar Gold olabilir, doğru. Ne yapacağız burada abi? Apple Gold. Abi. Oğlum burada ne yapacağız biz? Tabancayla girme odası yapmış ama tabancayla girebiliyor. Ha, tabancayı bırakınca o kapı mı açık oluyor? Allah cezanızı vermesin. Çok önemli bir şey sanki. Ne yapacağız burada abi? Ha buraya tabancayı sokacağız. Buraya tabancayı mı sokacağım? Ha buraya tabancayla tabancayı buraya sokacağız biz, anladım. Tamam. Yani yukarıdaki mekanizmaya tabancayı fırlatıp ondan sonra da onu buradan aşağı çekeceğiz, anladım. Tamam, önce şuradan kutuyu alalım. Bakın kutuyu aldık. Abi kutu sen burada dur. Şimdi şu tabancamızı alalım. Şimdi şu mekanizmanın içine tabancayı atalım. İnşallah olmuştur. Olmadıysa yandık. Evet, ondan sonra buradan içeri girelim. Buradan aşağı atlayalım. Hop. Ver abi. Tabanca içeride. Tamam. Tabancayı aldık abi. Yapacağımız şey şunlara birer tane ateş etmek diye biliyorum. Abi açılsana. Oğlum bir kere vurdum, bir daha yanmasın. Evet, mekanizmayı açtık. Kırmızı anahtarı aldık da. Abi kırmızı anahtarı ne yapacağız ya? Kırmızı anahtarla ne yapıyorduk ki biz? Allah Allah abi, kırmızı anahtarla açılan bir yer yoktu ki ben. Aa bıyıklı. Bıyıklı gelme oğlum, gelme. Gel lan. Hadi beni bul. Ne haber bıyıklı? Evet bakalım kırmızı anahtar ne işe yarıyor? Şurayı bir açalım. Hangi kapı kapalı? Bıyıklı. Ya bir bırak beni bıyıklı ya. Allah Allah.
Mantar tabancasıyla onu vurabilirdin ama artık mantar, baba artık gitmiş olsun, mantar tabancan gitti.
Yanımdaki.
Aa, ne ayım?
Geliyor.
Vay! Beni görmeyen bıyıklı.
Babam demek ki bıyıklı.
Şimdi bir dakika, anahtar burayı mı açıyor?
Demek ki bıyıklı sana o mantar tabancasını verdi.
Abi kırmızı anahtar nereye açıyor? Ha, dışarıyı açıyor. Aa bir dakika, biz buradan kaçmaya çalışıyoruz. Oğlum benim de kafa iyice gitti ha. Bıyıklı. Gidiyorum ben dostum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Bıyıklı. Oğlum gidiyorum, arkandayım.
Arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Bıyıklı dur. Bıyıklı dondum dondum dur. Shit mi? Ne oluyor lan? Aa, kurtuldum galiba. Vallahi bölümde en nefret ettiğim şey bu patlamalar ha. Duyanlar like atsın abi. Ben sürekli duyuyorum yani. Herkes mi duyuyor, sadece ben mi duyuyorum? Ne oluyor şimdi? Beyazlandık. Mustafa ne oluyor? Beyaz ekran geldi. Evet, saçma sapan bir şekilde beyaz bir ekranda bekliyoruz. Home Alone Neighbor. Evet. Ee, ileriye bastım. Şu an W'ye bastım. Evet arkadaşlar, birinci bölüme geri döndü. Yani bu da şu demek oluyor. Oyun bitti arkadaşlar. Hello Neighbor Home Alone Neighbor modunun bugün sonuna gelmiş olduk. Bu da dördüncü bölümümüzdü galiba. Hani dört bölüm üst üste oyunu oynadık ve sonunda bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.